Şimdi istersen ikinci, ilkinden başlayalım Sezen. Ee, bir rahim ameliyatı geçirdin. Şimdi kadın kadına konuşuyoruz. Hakikaten bu tür ameliyatlar bütün kadınların kork- korkulu rüyasıdır. Neler hissettin?
Yüzde seksen kadının da başına gelen bir şey genellikle. Ee, yani insan tabii mantıken çok e, neler olup olamayacağını kes, kestirebiliyor ama ilk birdenbire karşılaşınca tabii çok heyecan çekti. Korktum yani tam kelimenin tam anlamıyla.
Korktun mu?
Eyvah ölüyorum oldum. İşte bütün hayatım geçti gözümün önünden falan. Müthiş panik böyle bir takım günler geçti. Sonra da insan utanıyor tabii böyle ister istemez tanınmış birisi olunca büyütülüyor da mesele. O zaman da biraz utandım yani her kadının başına geliyor neredeyse. Çok böyle kendi meseleyi çok abartmışım gibi falan. Böyle tuhaf duygular hissettim. Ee, ama tabii birdenbire hayatın içinde böyle bir şeyle karşılaşınca büyük bir korku yaşıyor insan. Ben de yaşadım onu.
Yaşıyor değil mi? Çünkü e, rahmin alınıyor. Bir anne olamıyorsun. Yani böyle bir e, problemi yok. İyi ki de Mithat Can'ı doğurmuş.
İyi ki doğurmuşum hakikaten. Ee, çok kıymetli bir arkadaşımın bir lafı vardı. En önemli e, üretimi çocuktur derdi. Hakikaten çok önemli bir şey. Kadın için daha da farklı yani çok değiştiriyor insanı. Bir yerden alıp bir yere getiriyor diye düşünüyorum. Bir tane daha olsun istiyorduk açıkçası ama e, neticede insan karnındayken çok e, fazla bağlanıyor mu, bağlanmıyor mu çocuğa ben açıkçası ondan da çok emin değilim. Yani çünkü asıl ilişki çocuk doğduktan sonra e, onunla alışverişle birlikte başlayan bir şey. Yoksa kimse gidip çocuğunu aldırmaz. Binlerce olay var yani böyle. Şimdi Mithatcan'dan sonra özellikle hissettiğim bir şey var. Bütün gördüğüm çocukları ben doğurdum zannediyorum. Yani bebeklere karşı, çocuklara karşı böyle zaten çok yoğun şeyler. Belki bir çocuk alırız böyle, alıp büyütebiliriz. En önemli.
E, hemen şeye geçmek istiyorum. Nasıl tanıştınız?
Eşi, Necip eşim Ahmet Bey. <laughs> Ee, vallahi çok seneler önce böyle gene bir program başlangıcı falan da bir, bir hatırladım. Her şeyi çok net hatırlamıyorum. Ahmet'ten başka. Ee, böyle resim resimlerimiz çekiliyordu falan. Ee, aslında e, bizim alanımıza ilgisi yok Ahmet'in gazeteci olarak.
Savaş muhabiriydi.
Tesadüfen, evet.
Hı hı.
Ee, tam savaş muhabiri değilse böyle sert işlerde çalışan falan. Ee, birisi böyle resimlerimi çekiyor, uzun boylu. Ben de hep utanırım şeyden, objektiften. Bir süre sonra da rahatsız olurum genellikle. Bilir bütün arkadaşlarım da, basından bütün arkadaşlarım. En sonunda dikkatimi çekti falan. Ee, böyle bir sıkıntı geldi üzerime. Dedim ki yani biraz uzun olmadı mı falan yaptım. Ee, dedi ki bana rahatsız olmayın lütfen. Ben kendi arşivim için e, seç, çekiyorum dedi. Zaten böyle tanırsın sen Ahmet'i, böyle mesafelidir. Hatta soğukluk diye hissedenler bile olur. Arşivim için deyince dedim ki ne alakası var, ne arşivi falan dedim. Çok hoş bir kadınsınız siz dedi bana.
Evet. <laughs> Ben diyorum ki ilk iğneyi herhalde orada yaptın bana diyor. Evet, bayağı etkilendim çünkü hoşuma gitti.
Tabii.
İlk tanışmamız böyle. O benim hep aklımda kaldı sonra.
Sonra yıllar sonra tekrar bir araya geldiniz ee, ve hikaye, onu sormuyorum <laughs> ama şeyi soracağım bak.
Bu uzun bir hikayedir. Sonra... <laughs>
Ee, ben hatırlıyorum e, evlenmeye karar verdiğini söylemiştim ve dedin ki Beyoğlu'ndan e, böyle telli duvaklı gelinler var. Gidip öyle bir gelinlik alacağım ve giyeceğim. Niye giymedin Sezen?
Evet. Babam rica etti, bu defa giyme, ele güne rezil oluruz. <laughs> Vallahi babam herhalde gelinlik falan giymezsin değil mi dedi. Peki baba dedim. <laughs>
Acaba ee, şimdi e, Sezen Aksu deyince son dönemlerde artık hep bunu soruyorlar. Ben onu sormayacağım işte e, etrafındaki, e, prodüksiyondaki arkadaşların, dostların, kimine göre çocukların. Tabii bir starın prodüktör olması çok zor. Aslında bunu sen e, başardığın için e, çok şaşırıyorum demeyeceğim ama nasıl kendi iç kompleksini yendin? Onu merak ediyorum.
Şimdi aslında bu düşünül, düşünerek planlı programlı gelişen bir şey olmadı pek Yasemin. Şimdi ben inanıyorum ki bütün parlak insanlar, işte güzel enstrüman çalan, güzel şiir yazan, şarkı söyleyen bütün insanlar hepimizin hayatını çok güzelleştiriyor. Yani iyi bir oyunu seyretmeye niye giden insan hayatına böyle sevinçli bir gün yaratmak için.
Haklısın ama sen zaten bir starsın, bir şarkıcısın. Yani en iyi beste diye düşünebildiğin bir besteyi sen de söyleyebilirsin. Başkalarına verirken cız olmuyor mu?
Tabii ama yani orada da yok yani cız diye bir şey olmuyor. Ay bunu ben de söylesem diye hissettiğim oluyor açıkçası. Seviyorum şarkıyı ama başka birinden dinlerken alınan da büyük bir şey var, tat var, büyük bir mutluluk, haz var. O da en az benim kendim şarkı söylerken duyduğum hazza benziyor. Hatta son zamanlarda onun geçtiğini düşünüyorum. Yani çok güzel bir sesle insanın kendi yazdığı şarkıyı dinlemesi, o insanın hayatındaki gelişmelere, meslek yaşamındaki, onun kendi hayatındaki gelişmelere bir şekilde ortak olmak, onunla işte müzik gibi bir şeyi paylaşmak. Burada da müthiş bir heyecan yatıyor. Yani bir de başarı da var burada. İlle biraz öne gelsem mahsur yok herhalde.
Tabii doğru. Hayır, hiç şöyle yapalım.
Ee, Sezen Aksu, yani şarkıcı Sezen Aksu olarak ille de başarıyı talep etmek diye bir şey yok. Öbür tarafta da bir başarı var. Prodüktör olarak, işte o işe ortak olan insanlardan biri olarak, o, o başarının ortaklarından biri olmak da çok haz verici.
Hoş.
Ee, çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum.
Ee, şimdi e, Sertab Erener'le Levent Yüksel de burada. Onları da çağıracağım ve şeyi merak ediyorum. Kaç saniyedir görüşmüyorsunuz siz?
Sabah dörtte ayrıldık en son. Biraz önce burada buluş.
Öyle mi? <laughs> Evet, Sertab'la Levent Yüksel.
Dün gece Sertab'ın prodüksiyonu için bir şarkı çıktı.
Evet, onu sordum.
Benimkiler geldiler sonunda.
Acaba kaç dakikadır ve saniyedir birlikte değilsiniz diye.
<laughs>
<laughs> Sertab, şimdi bana çekim öncesinde sen bir tüyo verdin, farkında değilsin. Aranızda çok böyle hoş bir şekilde konuşuyorsunuz. Hani böyle mıy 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 bir şey yapıyorsunuz.
Hmm.
Aa, lütfen hemen istiyorum.
Başkaları anlamasın diye.
Ha, ha.
<laughs>
Hemen onu istiyorum.
Ama, ama bunun patenti Özkan'a aittir. Mazhar Fuat Özkan
Evet, evet.
Masraf onun, onun, hatta bir anısı var onun.
Özkan'ın. Evet.
Ee,
Bayıldım ya. Kendi aranızda böyle bir <laughs> acayip bir şekilde konuşuyorsunuz.
ba- başkaları duymasın, anlamasın diye hissettiğimi sana diye böyle bir konuşma var. Özkan'dan çıkma bir gün hatta Neco ile karşılaşmış yolda. Özkan o kadar alışmış ki tabii bizim kendi aramızda bu konuşmaya. Neco demiş ya, yani çok beğendim programı deyince ay geçmiş olsun burnuna bir şey mi oldu demiş Neco.
Çok şeker.
O günlük yaşantısını aktardı bu konuşmayı.
Ha, deminden beri ben çekim öncesinde farkındayım. Böyle hım hım konuşuyorsunuz dedi. Bunu mutlaka çekimde soracağım ve hemen de soracağım. Efendim siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, şimdi e, sağında, senin sağına göre Sertab değil mi? Soluna göre Levent. Levent, hemen bir şey sormak istiyorum. Tabii e, Medcezir e, hakikaten senin müthiş bir çıkışın oldu. Ama ondan önce sen e, on beş günde meşhur oldun gibi geliyor veya bir ayda meşhur oldun. Yani on beş gün önce bir basçıydın. Bir ay sonra Nişantaşı'nda yürüyemez oldun. Hayatındaki bu müthiş değişikliği e, nasıl içine sindiriyorsun?
Ben hâlâ tam anlamıyla sindirebilmiş değilim. Ben hâlâ eski günlerdeyim. Ben hiç kendime inanamıyorum yani.
Ay, farkında değil ki.
Hiç. <chuckles>
Yani mesela bakıyorlarmış şeyde yolda falan. Ya da Sertab bir yerden tanıyor muyuz biz? Bunlar bana niye böyle dikkatli dikkat?
Evet, nereden tanıyoruz diye ben de bu dönüp bakıyorum onlara dik dik.
Ama tabii e, hemen bir şey söylemek istiyorum. Çekim öncesinde gittin mesela Nişantaşı'na bir gömlek aldın ve Levent Yüksel olarak bir mağaza açtı.
Evet, ilk kez işe <chuckles>
Şimdi bu e, tanınmış olmanın ve sevilmiş olmanın getirdiği bir avantaj değil mi?
Evet.
Yoksa kimse için herhalde mağazayı açmazlardı. Ne dersin Sezen?
E tabii.
Arada bir oluyor canım öyle. <chuckles>
Peki ikiniz de e, Sertab e, sevilen ünlü insanlarsınız. E, nasıl paylaşıyorsunuz bunu?
Vallahi hiç problem çıkmadı şu ana kadar. Bence, e, yani evliliğimizi de çok güzel bir şekilde aslında etkileyen bir unsur oldu bu. Paylaşmayı daha daha da, e, deşifre ettik aramızda. Daha güzel bir yaşam kurduk. Hiç sorun olmuyor. Ben çok seviyorum bunu.
Peki Sezen'le yaşamak nasıl? Çünkü Sezen beşinci viteste gidiyor. <laughs>
<laughs> Vallahi biz tempoya alıştık galiba. Bize de çok doğal geliyor onun bu, e, değişen grafiği. Yani ilk başlarda tabii ki
Bazen
Aman canım Sertab da biraz fazla müsaitmiş bu tempoya ayak uydurmaya. <laughs>
Olan bana oluyor tabii bu durumda.
Ne yapıyorsun?
Ben bazen eve gidip yatağa yatınca "Uf, nasıl yorulmuşum." diye kendi kendime.
Ama çok ağırsın
<chuckles>
Levent biraz
Levent.
Evet.
ağırdır da.
Yani kilo açısından ağır demek istemiyorsunuz herhalde değil mi?
<chuckles> Bunu burada söylememiz gerekmezdi.
Yok, bunu burada söyleyeceğiz.
Yok.
Planladık. Annesi diyormuş ki evladım doğduğuna pişmansın. Ben böyle bir genişlik görmedim hayatım.
Evet.
on dakikada geliyor oradan oraya. İşte gördün kaç saatte adamlar.
Yüreğim daralıyor benim de. Biraz ben de canı tez, vallahi bilmiyorum, oluyor yani.
Nasıl baş ediyorsun peki?
Bağır, nasıl bağırıyorsun söyle.
İşte bir bağırsak arttırdım ben de.
Hadi demin, demin evet, e, şimdi Levent'in burada şeyini yapıyoruz, dedikodusunu yapıyoruz. Onu beklerken artık bize fenalıklar geldi yirminci dakikadan sonra. E, Sertab'a dedik lütfen şu kapıdan bağır, Levent gelsin. Bağırdıktan kaç dakika sonra indi?
E bir on dakika sürdü gene.
Sürdü tabii canım.
E, Sezen, nasıl bir mutluluk bu senin için?
Ee, birlikte e, müthiş şeyler yaşanıyor. Yani bir kere hiç durmadan herkes birbirine bir şeyler aktarıyor. O ortak üretim denilen şey çok kolay yapılacak bir iş değil aslında. İnsanların yan yana gelip e, herkesin kendi kişilik problemleri falan da oluyor ister istemez devrede. Ama sonra bir yerden sonra o gerçekten uyum sağlanabiliyorsa o kendiliğinden oluyor zaten. Yani onu istediğin kadar zorlamaya çalış. Mümkün değil. Eğer gerçekten öyle bir şey varsa, öyle bir paylaşım varsa, bir ortak hissediş, ortak duyum varsa o zaman da tadına doyum olmuyor. Yani o kadar alıştık ki ben zaten kalabalık severim. Ama bir de aynı dili konuştuğum, birlikte bir sürü şey ürettiğim insanlarla bir arada olmak yani e, büyük bir besin kaynağı. Nefes almamı kolaylaştırıyorlar yani.
Peki arkada daha böyle çıkaracağın e, yeni sesler, yeni yetenekler.
Bir süre ara veriyorum. Çok yorgun durumdayım. <laughs> Perişanım. <laughs> Bir süre.
Kapını çalıyorlar mı biz de meşhur Sezen abla diye?
Tabii canım.
Var tabii canım. Tabii Sezen'in e, böyle beş evden oluşan küçük bir e, mahalle değil de küçük bir,
Öyle mi?
Öyle böyle bir yerde oturuyor.
bir böyle bir yerde mesela kapıda bekçi var. Yani gire, gireni çıkanı kolluyor.
Hı hı.
Bazen görüyoruz gencecik liseli öğrenciler kapıda duruyorlar. Sezen Hanım'ın evi hangisi, biz de kaset yapmak <laughs> istiyoruz diye.
Ya.
Var öyle şeyler.
Sesini dinletmeye gelenler oluyor. Keşke dinleyebilse insan ama mümkün değil.
Evet, şimdi e, hakikaten çok yoğun bir şekilde birlikte yaşıyorsunuz. Müzik çalışmaları nedeniyle sahneniz birlikte, eviniz birlikte. Hemen ikinize sormak istiyorum. Sezen'i nasıl anlatabilirsiniz?
Nasıl anlatırsın Sertab?
Bak. <laughs> Teşekkür ederim.
Bayanlar önce.
<laughs> Ya
Yani komik taraflarını, belki bizim e, göremediğimiz e, ya da bilmediğimiz, keşfedemediğimiz.
aslında şu an sorduğun soru bize sorulabilecek en zor soruydu.
Bir hafta önceden sorsaydım çalışırdınız değil mi?
<laughs>
<laughs>
Evet, kesinlikle.
Yani çalışmak da değil ama yani o kadar birlikte yaşıyoruz ki onu e, herhangi bir cümle kurup anlatmak çok zor geliyor. Çünkü gerçekten zor bir soru ama e, e, çok mesela demin de söz ettik. Grafiği çok değişen bir hayat yaşar Sezen. Yani mesela bir saat önce evde günlük güneşlikken hayat, bir saat sonra bir yere çıkıp gelip e, kan revan cinayetle karşılaşabiliriz. Yani böyledir Sezen'in yaşantısı. E, başka ne diyebilirim?
Yani
Levent de çok uzun
Evet, sen de söyle.
Ya şimdi...
konuştu.
<laughs>
<laughs>
Zor bir soru. Ben de arada sıkıntıdan ölüyorum. Ve insan kendisinden bahsedilirken, kendisini anlatırken çok sıkıntılı bir şey bu. Yani o, Sertab'la ikimizin ortak bir özelliği var ama onu söyleyeyim ben de. Ee, yapış yapış bir şarkı söyleme merakı var. Şimdi bir gece bir davet verdik. Bu anlatabilecek vaktimiz var mı? Böyle kısacık bir şey. Levent'i tanıştırmak istiyorum dedim. Levent'in kasetini hazırlıyoruz işte ve çok heyecanlanıyorum. Ben herkese tanıştıracağız. Böyle bir davet yaptık evde. Sonra geldiler. E, ertesi günü ben telefon açtım. Dedim ki nasıl buldunuz dedim. Beğendiniz mi? Vallahi hiç dinleyemedik sizden, fırsat bulup dediler. Çünkü ben sonra bir düşündüm neden böyle dediler diye. Levent'e, Levent dedim diyorum işte o Tuana'yı söylesene. Tuana diye kendim giriyorum. Sertab oradan diyor ki Medcezir'i de oku. O, Sertab giriyor şarkıya. Oğlan arada bir balık gibi ağzını açıyor açıyor kapıyor. Aralarda bir iki kere sesi ya hatırlayınca çok utandım tabii. Bütün bir geceyi öyle bitirdik. Sertab'la ben. Sevgili Muazzez Abacı da vardı o gece. Yani o da pek fırsat bulamadı şarkı söylemeye. Bir tane söyledi galiba.
Sezen, müsaadenle bir şey daha anlatmak istiyorum. Bir de Sezen'de de var. Belki de yani bilmiyorum ben de yapıyor muyum arada bir? Mesela şimdi konuşma sırasında ya hatırlar mısın şöyle bir parça vardı.
Yapıyorsun.
Mesela insan bir kuple küçücük bir şey söyler değil mi? <laughs> Sezen konsantre olup bütün şarkıyı
Tamamlıyor.
Şarkıyı.
bütünüyle söylüyor.
Bir başlıyorum ben, ama sen ağlama. Hasret oldu artık sonuna kadar.
<laughs> Ağzından
Bütün giriş, açılış, final bölümleri dahil.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi birin birinci sayfada minnacık bir yerimiz kaldı. İstersen orayı da sen imzala. Şöyle vereyim.
Tamam. Şunu nasıl bakayım.
Hı hı.
Buldum kendime bir yer.
Kan ter içinde uykularından uyanıyorsan eğer her gece, yalnızlık sevgili gibi boylu boyunca uzanıyorsa koynuna, olur olmaz yere ıslanıyorsa kirpiklerin artık her şeye, anneni daha sık anımsıyorsan, hatta anlıyorsan, kalbini bir mektup gibi buruşturulup fırlatılmış, kendini kimsesiz ve erken unutulmuş hissediyorsan, İçindeki çocuğa sarıl, sana insanı anlatır. Eller günahkar, diller günahkar. Bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Eller günahkar, diller günahkar. Bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Masum değiliz hiçbirimiz. Masum değiliz hiçbirimiz. Kan ter içinde uykularından uyanıyorsan eğer, her gece yalnızlık sevgili gibi boyu boyunca uzanıyorsa koynuna, olur olmaz yere ıslanıyorsa kirpiklerin artık her şeye.